Selamun aleyküm. Cüzi'irade. İnsanların cüzi iradesi ahlakı temizlemek içindir. İradesini bu işte kullanmayan hüsrandadır. Odunla yanan bir cehennem yoktur. Benliği çok olan insanın kalbi cehennem, bütün insanların ihya olmasını isteyen insanın ise gönlü cennettir. Hakikat yolunda bir devir gelir ki irade tükenir. Dünya, tabiat ve ilim yolunda da böyledir. Anadan doğunca irade tohumu büyümeye başlar. İhtiyarlar sonunda ölür. İrademiz bu yaşadığımız müddetçe Allah'a teslim edilebildiysek ne ala. Nefse teslim ettiksek çok fena. Temizleyemediğin huy seninle beraber kalır. Onun için irademizi ihtiyarlanmadan bu temizleme işini yapmalıyız. Kabahatlerin en büyüğü yalan söylemektir. Yalanı terk eden adam her şeyi terk etmiş demektir. Rabbim bu şekilde yaşamayı ve bilinçli bir şekilde olmayı hepimize nasip eylesin inşallah. Amin.